Herkese merhaba arkadaşlar. Banka promosyonunu nasıl alıyorsunuz onu göstereceğim. Halk Bankası'na kartınızı takıp bekliyorsunuz. Şifrenizi yazdıktan sonra kimseye göstermeden bankamatikten işleminiz yapılıyor diyor. Devam diyorsunuz. Karşınıza bir uyarı metni çıkıyor. İsterseniz sonradan hatırlat veya evet deyip kabul edebilirsiniz. Değerli müşterimiz, Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamında bankamızdan, bankamızdan aldığınız, alacağınız emekli gelir aylık ödemeleriniz üç yıl başka bir kuruma transfer etmeme taahhütü karşılığında üç yıl için peşin ve artış olmaksızın promosyon alacaksınız. üç yıllık promosyonu bir kere ödüyorlar. Gelir aylık ödemeleri vesaire diyor. Devam edelim. Gelir aylık ödemeleriniz S G K tarafından kesilmesi veya maaşınızı başka bir kuruma transfer etmeniz durumunda ise işte tarafınıza ödenen ödenecek promosyon bankanızın bildirimsiz olarak vesaire vesaire geri alınacaktır diyor. Burada telefon numaranızı girmek istiyor, e, girmenizi istiyor. Telefon numarasını girdikten sonra devam et dedikten sonra size ödenecek promosyon karşılığı üç yıl boyunca başka kurumlara vesaire talebiniz işleme alınmıştır diyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz önce izlediğiniz videoda promosyonu nasıl alacaksınız, nasıl onaylayacaksınız onu gösterdim. Bu daha önce promosyon üç sene önce alan emeklinin bir promosyonu alma şekliydi. Halk Bankası A T M'sinden yaptık. Siz de bankanızdan aldığınız promosyondan memnunsanız bankamatiğinizi bankamatik cihazına takarak bu işlemi tek başınıza bu şekilde yapabilirsiniz. Ama daha farklı bir bankaya gitmek istiyorsanız onun banka şubesine gitmeniz gerekiyor. Promosyonu bu şekilde alıyorsunuz. Daha önce üç sene önce diyelim ki yedi Nisan'da aldınız. Tekrar yedi Nisan'da almaya hak kazanıyorsunuz. Aynı bankadan da alabilirsiniz. Başka bankaya da taşıyabilirsiniz. Duyuyorum bazıları bayağı promosyonda artışa gitmiş. Bazıları gene standart veriyor. Emekli maaşınızı üç sene boyunca aynı bankadan aldığınız takdirde bu promosyonu bir kereye mahsus olmak üzere üç senede bir bankalar size veriyor. Başvuruyu da demin anlattığım gibi yapabilirsiniz. Ee, bir zorluğu yok. Kartı olmayanlar da banka şubelerine gidecek. Bankamatik kartı olmayanlar da banka şubelerinden halledebilir arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin. Bir de arada bir şey soruyorlardı. İşte bu promosyon caiz mi, haram mı, değil mi? Ee, bir hoca, Osman Ünlü Hoca zannedersem haram değil dedi. Onu da ek bir bilgi olarak vermek istiyorum. Kolay gelsin hepinize.